Beyler, lütfen ilerleyelim, ilerleyelim beyler.
Pardon, siz nereden çıktınız, sizi tanıyamadım.
Ben müdür beyin yeğeniyim, bugün başladım işe.
Müdür beyin yeğeni misiniz? Bütün kadrolar belediye otobüsleri gibi tıklım tıkış dolu. Nasıl oluyor bu iş?
Ben anons memuruyum, anons, anons.
Anons, ne anonsu yapıyorsunuz?
Personeldeki sıkışmayı engellemek için ayaktaki arkadaşlar lütfen muhasebeye doğru ilerleyelim gibilerden anonslar yapıyorum.
Masa çekmeceleri genel sorumluluğundan sonra bir de bu çıktı demek ki.
İlerleyelim beyler.
Sizi çıkaramadım.
Ben Bakan Bey'in akrabasıyım.
Hiçbir şey yapmıyorsunuz.
Dedim ya Bakan Bey'in akrabasıyım diye.
Tövbe tövbe. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da ne böyle?
Ben yeni portmantoyum. Aynı zamanda Hulki Bey'in akrabasıyım.
Dur bakalım daha neler göreceğiz.
Şu parmağın başına.
Hayrola? Dur, senin ne olduğunu ben bileyim. Sen çöp tenekesisin, Allah bilir bilmem kimin de bilmem nesisin.
Yok, ben sallanan masaların ayaklarına kağıt sıkıştırma genel sorumlusuyum.
Hayırlısı olsun. Efendim?
Alo Recai, sen misin?
Evet efendim.
İşler nasıl?
Vallahi fena değil efendim.
Biraz odama gelebilir misin?
Tamam, geliyorum efendim.
Günaydın efendim.
Seni fark etmemiştim.
Ben bu sabah çöp tenekesi olarak işe başladım efendim.
Hayırlısı olsun.
Evet arkadaşlar, hazır mıyız?
Hazırız.
İlk soru geliyor. İstanbul kaç yılında fethedilmiştir? Sen söyle.
Cevap veriyorum, bin dört yüz elli üç.
Bravo! Otur yerine. Evet, ikinci soruya geçiyoruz. Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir? Sen söyle.
Yanıt veriyorum, Turgut Özal.
Ha! Di oradan, otur yerine. Evet, kırmızı bayan sizden alalım.
Mustafa Kemal'dir.
Bravo! Otur yerine. Evet arkadaşlar, bugünkü imtihanımız bu kadar. Kazanan arkadaşlar sol tarafa, diğerleri gidebilirler. Güle güle.
İyi günler.
İyi günler.
Siz de sınavla eleman alıyorsunuz galiba.
Ee, hem evet hem hayır.
Nasıl yani?
Efendim, burası neresi? Burası İş ve İşçi Bulma Kurumu. Biz burada bir ön eleme yapıyoruz. Eğer bu imtihana girenler bu sınavı kazanırlarsa, ileride de bir iş imkanı bulurlarsa, o iş imkanını yaratan kurumun imtihanına girmeye hak kazanıyorlar.
Suyunun suyunun suyu yani.
Ee, öyle yani.
Tabii Hamdi Bey, siz merak etmeyin, ben onların işlerini halledeceğim. Devletle efendim, devletle.
Beni istemişsiniz beyefendi.
Ah, masam nasıl? Dördü de fakülte mezunu. Hah, bak Recai, Başkan Bey rica etti. Komisyondaki Hamdi Bey'in oğluyla kızını da işe alıverin lütfen.
Ama kadrolar dolu beyefendi.
Kadını Ayten Hanım'ın yardımcısı yapın.
Ama Ayten Hanım'ın altı tane yardımcısı var.
Canım birini işten atın. Mesela Mualla'yı.
O Faruk Bey'in kızı.
Necla'yı atın öyleyse.
İyi de onu da Vali Bey tavsiye etmişti.
Aman canım, Ayten Hanım'ın da yedi tane yardımcısı oluversin.
Peki oğlanı ne yapacağız?
Canım ona da bir kadro yaratıverin.
Efendim bari onu da özgün ve yeni işler yaratma sorumlusu yapalım.
Neyse, benim iki kişiyi daha işe almam gerekiyor.
Alamazsınız efendim, her taraf tıklım tıklım memur dolu.
Recai, bu ne gürültü ya?
Memurlara yer açılsın diye dolapları bahçeye çıkarttırıyorum.
Koskoca yedi katlı binada yer mi bulamadınız?
Yer yok.
Tuvaletleri oda yapın.
Tuvaletlerde Temizlik İşleri Genel Müdürlüğü çalışıyor.
Koridora birkaç tane masa atın.
Dışişleri Bakanlığı orada.
Yahu birkaç kişiyi işten atın o zaman.
Atamayız, hepsinin dayısı amcası bir şeysi var.
Recai, sen bu işe nasıl girdin?
Hı. Efendim siz büyük bir sınav açmıştınız. Ben de bu sınavda birinci olmuştum. <laughs>
<laughs> Recai, kovuldun. <laughs>